Ne hırçın dalgalar ne de azgın fırtınalar yolumuzdan döndürdü bizi. Bir olduk, haykırdık, yankılandı tribünler. Askoroz'da yokum diye tasalanma. Elini kalbine koy, yeşil mavi sevdan seninle. İyi günler sevgili Rizespor News ailesi. Yine Rizespor gündem programıyla Ömer Öksüz'le beraber birlikteyiz. Bugün bu hafta içerisinde yayınlanan hem videomuz, forma videomuz, tanıtım videomuz hem de formalar hakkında konuşmak istedik. İlk onunla başlamak istedik. 4 tane çok güzel formalarımız var. Formalarımız çıktı. Bir tanesi zaten klasik çubuklu formamız. Bir tane atmaca desenli formamız. Bir tane çay yaprağı formamız. Bir de beyaz formamız olmak üzere bu sene 4 formamızla beraber sahada olacağız. Formalar hakkında ne demek istiyorsun Ömer?
Bence formalar gayet güzel. Yani bence şeyi tutturduk diyebilirim. Yani güzel bir uyum seçeneği de sunduk insanlara.
Evet.
Zaten çubuklu formamız dediğin gibi geçen senenin çubuklu forması gayet güzel formamız.
Evet.
Ve şu beyaz formamız ise peştemal'ı yansıtmaktadır. Yani gerçekten fiyatlara bakınca da 3 çeşit fiyatımız var burada. Bu fiyatlarla da forma herkes alması lazım artık. Bu sene yıldız futbolcu da geldi bize. Bunun için bize elimizi taşın altına koymamız lazım. Nasıl diyorsak ki işte yönetim transfer yapsın, iyi transferler yapsın diyorsak bizim de şimdi hiç olmazsa herkesin bir forma alarak bu kulübe katkı katması lazım ki onlar da yani bir şey görüp de yapması lazım. Bu transferlerin gerçekleşmesi lazım. Şimdi biz formamızı almadığımız sürece nasıl eleştirelim onları?
Evet. Geçen zaten forma satışında yani komik bir rakam yani 4 5 5 5 bin forma satışı yapıldı.
Evet, 5000'i geçemedik yani.
Çok az bir rakam. Bu yıl evet, bir sezon boyunca bu yıl güzel formalarımız var.
Bu da bir sezon boyunca yani.
Yani artık Rize Sporlarının Rize Sporluluğunu göstermesi gerekiyor. Hiç olmazsa bir eve bir forma diyelim. Yani bir eve
Aynen bir eve bir forma alsak. Yani 149-150 lira mesela çubuklu formamız var burada.
almamız lazım.
Ya bunu 6 taksit yapma şansımız var.
Evet, taksitle yapma şansı var.
Yani bir sigara paketine geliyor neredeyse taksiti, yani 28 lira 29 lira civarında bir fiyat geliyor yanlış değilsem.
Evet.
Bir sigara parası yani bir günlük bir paket sigara parasına bir aylık forma alıyorsunuz. Yani lütfen herkes bir forma alarak takıma katkıda bulunsun.
Evet.
Ya illa forma değil, yani atkısını alırsınız, başka bir ürününü alırsınız. Lisanslı ürün almaya biz sizleri davet ediyoruz. Bu sene Rizespor için çok farklı olacak gerçekten. Bunu yansıtalım bize. Yani taraftar olarak da bunu yansıtalım.
Tabii tabii.
Hiç olmazsa bir tane forma alarak evimize Bulunduralım yani.
Bulunduralım. Maçlara giyelim.
Sokaklarda maç günü formamızı giyelim, dışarıya çıkalım. Yani bu şehre o atmosferi yaşatalım yani.
Zaten formalara dikkat ettiysen tişört biçiminde yapılmış.
Evet, gerçekten güzel olmuşlar.
Yani dışarıda da rahatlıkla giyilebilecek forma tipleri var.
Yakalı şekilde yapılmışlar.
Yani bence çok güzel formalar olmuş. Yani çay yaprağı deseni olsun, atmaca hep biz yansıtan ve peştemal deseni olsun. Bizleri yansıtan ve klip de çok hoşumuza gitti.
Çok güzel olmuş. Aynen öyle.
Klipte kültürümüzü yansıtan tulum olsun, kemence olsun, doğamız olsun.
Kültürümüz, doğamız o ön plana çıktı. Yani gerçekten bu sene güzel işler yapıyoruz.
Evet.
İnşallah bunu biz de katkıda bulunarak daha iyi noktaya getirebiliriz. Sadece her şeyi biz kulüpten bekleyerek bu işler olmaz.
Tabii ki.
Onun için dediğim gibi yani herkes bir forma alarak kulübe katkıda bulunsun diyorum ben.
Şunu da ekleyeyim, yani tanıtım videosunu diğer sayfaları gezdiğimiz zaman yani insanların tulumun sesi ne kadar güzel gibisinden tepkiler de oldu. Olumlu tepkiler de oldu. Bunlar gerçekten bizi de sevindirmiş oldu. Evet, geçelim diğer mevzularımıza. Forma mevzumuz bu kadar. Bakalım diğer mevzu. Şimdi o zaman maça gelelim istersen biraz yavaş yavaş.
Maça gelelim. Sorun yok. Şimdi şey diyeyim maçla ilgili de.
Maça önce bir şu kadroyu bir değerlendirelim. Zaten yani oynatabileceğin ideal kadro oynattı. Öyle diyeyim.
Yani şu andaki şeyden.
Şu anda dünkü mücadelede 4-3 kaybettik ama çok güzel bir oyun sergiledik. Onu da şimdi söyleyeceğiz. Kalemizde Zafer vardı. Morozcuk, Abdullah mesela stoper olmamasına rağmen stoper oynadı.
Stoper oynadı.
Çünkü stoper mevkisinde eksiklerimiz var. Bunu biliyoruz zaten.
Eksiklerimiz var.
Herkes biliyor.
Doğrudur.
Başkan da söyledi. Stoper de alınacak diye. Dimitrios, Emirhan, Yasin, Samudio, Fabricio, Bodrin, Michalak ve Skoda ile çıktık. Yedeklerimizde de Boğaçan, Orhan, Kemal, Diomende, Atakan, Tunay, Engin, Burak, Alberk, Mithat ve Nadir vardı. Toplam 22 oyuncu vardı ve 20'si oynadı dünkü mücadelede.
Oynadı. Evet, doğru.
Sadece kaleci Boğaçan ve Mithat oyuna girmedi. Diğerlerinin hepsi oynamış oldu.
Oyna.
Şöyle bir istatistikleri vereyim ben Rize Trabzon karşılaşması ile ilgili. 4-3 kaybetmiş olabiliriz. Bakıyorum bazı yerlerde bayağı bir eleştiri yapılıyor. İşte daha ilk yani hazırlık karşılaşması yok. Thomas şöyle, Thomas böyle. Öyle değil işte. Ön analizlere bakalım neler yapmışız. Yani arada bir uçurum olsa dediğim şekilde olabilir. Zaten takımımızda şu anda eksiklerimiz var. Zaten Kayode yok, Estupinan yok. Artı Remy oynamamış. Sonrasında defans iki stoperimiz yok. Yani ön libero'yu alıp stoper yapmışız.
Yani şu andaki şu
Yani
kadroya baktığımız zaman şöyle diyebiliriz yani birkaç tane futbolcumuzu daha çıkarttığımız zaman buradan Türkiye Kupası maçı kadrosu diyebiliriz yani. Şuradan mesela Samudio'yu, Boldrin, Michalek, Skoda, Fabrico, yani bunları aldığımız zaman yani zaten bu zaten bir şey yok yani, gerisi hep Yedek kadro yani.
Dikkat ettiysen Trabzon zaten yani ligi hazırlık maçı gibi çıktı sahaya. Fazla değişiklik de yapmadı. Biz 20 tane oyuncu değiştirdik, yani 20 tane oyuncu oynadı. Trabzon fazla değişiklik yapmadı. Tam ideal kadrosuyla çıktı.
Son dakika aynen.
Tam
Sadece iki futbolcusu, as futbolcusunda iki futbolcusu eksikti. Bir kaleciler eksikti. Bir de Charlotte yoktu maçta.
evet.
Kalecilerle dediğimiz gibi ikinci kalecileri oynuyor yanlış değilsem yani.
Evet Erce.
Erce ikinci kaleciler oynuyor. Forvetlerinde ise Ekubon var yine.
Evet.
Yani az kadrosuyla çıktı bize.
Az kadrosuyla evet.
Biz bu kadroyla iyi mücadele ettik bence. Sadece bir
İstatistikleri vereyim istersen. Mesela topla oynama oranında Rizespor %54, Trabzonspor %46. Burada bir üstünlüğümüz var. Toplam şutta 12 şut çekmişler. 10 şut biz çekmişiz. İsabetli şutta da 7 tane onların isabeti var. Bizim 5 tane isabetimiz var. İsabetli pasta biz daha iyi paslaşmışız. 460 pasımız var. 392 pasları var. Ortada çok iyi mesela. 23 tane orta kesmişiz. Bunların 7'si isabet olmuş. Onlar 11 tane orta kesmiş. 3'ü isabet oldu. Zaten o ortaların çoğu da gol oldu zaten.
evet,
Kornerde ise 6 tane korner atmışız. 2 tane korner atmışlar. Yani buradaki istatistiklere baktığımız zaman Rizespor'un oyunda hakim olduğu zaten görüyoruz. Şimdi şöyle bir durum da var. Yani şimdi burada genç Emirhan oynadı. Emirhan'ın bazı hataları oldu mücadelede. O kanattan çok gol yedik. O kanata tabii ki Menyak gelecek. Menyak'ın kanatından orada çok goller yedik. Yani ilk yarı biz o kanatta farklı birisi olsaydı belki de mücadeleyi daha farklı getirebilirdik.
daha farklı olurdu.
Çünkü ikinci yarının 11 ile sadece bir orada Emirhan değişti. Takım tamamen değişti.
Tam değişti.
Albert geldi oraya. Takım tamamen değişti.
Kanat hata yapmadı yani.
İlk yarının skoru 4-2. Mağlubuz. İkinci yarının skoruna bakarsak 1-0'da galibiz.
Galibi. Şimdi şuna baktığımız zaman, istatistiklere baktığımız zaman da şunu çok rahat görebiliyoruz. Biz geçen sene neden yakınıyorduk? Bizim kanatlarımız çalışmıyor. Kanatlarımız çalışmadığı için de Skoda gol atamıyordu bu sefer.
Evet.
Şimdi bu maça baktığımız zaman 23 tane, yanlış değilsem öyle dediniz. 23 tane orta çekilmiş.
23 orta, evet.
23 tane orta çektiysek bunların gol olma pozisyonları da çok yaşadık burada. Skoda hatta bir tane kafa golü attı orada.
Ya, direkten dönen topumuz var.
Yani dediğimiz direkt önden toplarımız var. Kanatlarımız bu sene çalışıyor. Bu sene ben şuna inanıyorum. Skoda ve Remi gol krallığıyla birlikte yarışacaklar. Çünkü kanatlar çalıştığı zaman onlar zaten kafa topuyla mesela çok gol attıkları var yani.
Evet.
Birçok şeyde kafa topuyla gol atıyor Skoda'nın şeyi.
Şunu da ekleyeyim mesela. Skoda'ya mesela geçen sene şey noktasında çok eleştirdik. Yani koşmuyor.
Koşmuyor.
Koşmuyor. İşte sadece ayağına geldiği zaman atıyor. Ama bu sene yani dün yani enteresan bir durum.
Skoda koşuyor.
Skoda koşmaya başladı.
Skoda koşuyor.
Belki bu Remi'nin gelişiyle belki formanın pahalı olacağını düşünüyorum. Yani artık
Tabii ki şimdi Skoda gibi futbolcu da yedekte beklemek istemez yani, bu da bir gerçek yani.
evet.
Şimdi kim yedekte beklemek ister yani burada?
Tabii ki doğrudur. Yani öyle bir golcü futbolunda beklemek istemez.
Onun için Şimdi dediğim gibi bu sene forma yarışı olacak yani.
Acaba çift forvetle mi çıkacağız? Tek forvetle mi çıkacağız? Yani o da bir soru işareti.
İşte o da bir soru işareti ama yani dediğim gibi ben yerinde olsam hocamın yani çift forvetten çıkarım. Çünkü forvetlerimiz sağlam, kanatlarımız sağlam, orta saha sağlam. Biz sadece şu anda bizim sıkıntı yaşadığımız nokta stoper konusunda.
Stoper.
Biz bu şekilde sağlam olduğumuz zaman çift forvetten biz çok sayıda gol atarız ve iyi de başarı yakalarız diye düşünüyorum ben. Çünkü dün oynadığımız top ortada. Sadece bizim sıkıntımız stoper olduğu gözüktü yani.
Evet. Defansta.
Yani bizim stoperlerimiz iyi olsaydı dün biz Trabzon'u çok rahat geçerdik yani.
Onlar da gelelim.
Bu da bir gerçek. Yani hata, yani yediğimiz gollere bakacağız şimdi birazdan da. Yani yediğimiz goller de hep stoperlerin yaptığı hatalardan yediğimiz goller de yani kanatlardan kaçırılan adamlar, boşta kalan adamlardan yediğimiz gollerdir. Bizim stoperlerimiz zaten iyi olsaydı dünkü Trabzon maçı emin olun ki Trabzon'u biz çok rahat bir şekilde burada yenerdik yani.
Şimdi gelelim Trabzonspor maçına. Burada arkadaşlar sadece yediğimiz golleri göstereceğiz. Yani defansın hatalarını göstermeye çalışacağız. Attığımız golleri zaten göstermeyeceğiz. Attığımız goller de güzel gollerdi ama yani biz şu anda defansta eksiklerimiz olduğundan dolayı defansı göstermek istiyoruz.
Biz şimdi hatalarımızı görelim.
Şimdi şöyle bir oynatalım. Şimdi top burada. Top Trabzonsporlu oyuncu arasında işte aradan kaçtı. Şu anda aradan top atıldı. Şu anda Emirhan burada. Emirhan şurada.
Emirhan'ın o topu çok rahat alması lazım. Şu anda baktığınız zaman önde bir de.
Şurada gözüküyor.
Emirhan önde şu anda baktığınız zaman.
Emirhan önde. Abdülkadir de burada. Yani şu topu şurada kaçırmaması lazım.
Kesemiyoruz orada.
Abdülkadir orada tabii ki koşusunu yapıyor. Emirhan yetişemiyor. Ve Abdülkadir'in vuruşuyla da top ağlarımıza gidiyor. Yine burada Emirhan'ın,
Yani burada büyük bir hata var. Bu topun şimdi sen zaten öndesin. Futbolcu önde. Abdülkadir arkadan gelerek topu alıp gol atıyorsa o zaman kendimizi bir sorgulamak lazım burada.
evet, bak tekrar izliyoruz.
Şimdi bakıyorsunuz.
Bak tekrar. Arada bak, evet.
Şöyle bir pozisyon bakın şimdi. Adam yani bizim futbolcumuz orada kendine şey satıyor. Ağırdan satıyor.
Evet.
Geçiyor. Zaten öndesin sen futbolcu. Senin koşman lazım. Araya pası bırak da senin depar atman lazım orada yani. Bu topu kesmen için.
İkinci gole gelelim. İkinci golde de bak şurada bir Morozuk burada bir kaptırıyor. Morozuk'un da bir hatası var.
Burada Morozuk hatası var. Faul bekliyor galiba.
Şimdi
Yanlış değilsem arkadan ayağına vuruyor galiba orada.
şurada durutuyorum. Şurada duruttum. Trabzon futbolcu burada.
Yani
Abdülkadir'i görüyor musun ne kadar rahat içeride?
şimdi bakın yanlış değilsem Emirhan
Abdülkadir şu anda ne kadar rahat. Şu anda burada Yunan stoper var. Emirhan yok. Emirhan orada yok şu anda pozisyonda. Emirhan arkadan koşacak. Bak dikkat et. Şimdi burada Trabzon futbolcu burada. Yunan stoper burada.
defansı görebiliyor musunuz şu anda?
Evet.
Defans şu anda yani yok yani defans.
Yani şu anda Abdülkadir şurada içeride gol kovalıyor şu anda. Şu anda şurada o kadar rahat ki adam şurada gol kovalayacak. Şimdi izleyelim.
Bomboş pozisyon zaten.
Şimdi bomboş pozisyon. Şimdi izleyeceğiz.
İçeri atıyor. Emirhan geldi bak. Emirhan geldi. Ama bak yine yetişemedi.
Yine yetişemedi.
Yine yetişemedi ve yine top ağlarımıza gitti.
Yine yetişemedi. Ya şimdi bir de şimdi işte şunu diyoruz işte biz burada yani kaliteli futbolcumuz olsa pozisyon alacak.
Evet.
Şimdi koşuya bakıyorsun. Yani Emirhan hala da topa bakıyor. Yani adam kaçıyor arka tarafından, adam topa bakıyor.
Topa.
İşte burada işte profesyonellik öne çıkıyor, ön plana çıkıyor. Şimdi burada bizim değerli bir oyuncumuz olsaydı, kaliteli bir oyuncumuz, bu da adam burada gol atamaz. Bu da bir gerçek yani.
Şimdi şunu diyelim, yanlış anlaşılma olmasın. Biz gençlere her zaman Rizeli gençlerimize sahip çıkıyoruz.
Zaten en çok savunan biziz onları.
Zaten onlar da oynaması istiyoruz. Ama şöyle bir de düşüncemiz de var. Zaten videolarımızda da bunu söyledik. Yani Rizespor'da yedek beklemektense gidin farklı bir takımlarda. 2. ligde oynayın, 3. ligde oynayın. 15 maç oynayın, 20 maç oynayın, 30 maç oynayın. Ondan sonra Rizespor'a gelin. Ondan sonra evet geliştirin.
Kendinizi geliştirin orada.
Ondan sonra Rizespor'a geldiğiniz zaman katkı sağlarsınız. Şimdi şu pozisyonda size bir forma şansı verilmiş. Siz burada iyi olmanız lazım ki hocanın gözüne girin. Ama şu saatten sonra hoca size güvenebilir mi?
Gözüne girip
Ya Menya kesebilir mi?
güvenemez.
Alberk'i kesebilir mi? Kesemeyecek.
Çünkü dün Alberk oyuna girdikten sonra tamamen defans hattı değişti.
Oyun değişti. Tamamen oyun değişti.
Hatta Yunan stoper bile daha iyi şeyler yapmaya çalıştı orada. Daha iyi mücadele yaptı orada. Demek ki yani kaliteli futbolcu olunca ister istemez birbirine güveniyorsun burada.
Evet, doğrudur.
Daha iyi top çeviriyorsunuz. İlk yarı Yunan stopere baktığın zaman bir şey yok, ortada yok.
Evet.
İkinci yarıda çok farklı bir Yunan stoper gördük yani.
Evet, ilk yarı Yunan stoperi çok eleştirdik. Yani çok ağır kalıyor ama ikinci yarıda tamamen toparladı. Yani iyi kritik müdahaleler de yaptı.
Alberk gerçekten orada bizim için bir kazanım olacak diye ben düşünüyorum onu.
Alberk, evet, Alberk
Yani hiç olmazsa bu futbolcu oynarsa bizde ileride ilk 11'e girebilecek bir futbolcudur. Genç de bir futbolcumuz.
genç futbolcu, evet.
Yani Menyak'ın ileride yerini alabilecek bir oyuncudan bahsediyoruz.
Doğrudur. Hem de yerli oyuncumuz, yani bizim oyuncumuz yani.
Bence kaliteli bir futbolcu, yerli oyuncudur. Bir daha sene zaten dediğimiz gibi yabancı sınırlaması geliyor.
Evet.
Bunlar bizim için altın değerine futbolculardır.
Tabii tabii.
Bunları kazanmamız lazım. Hiç olmazsa Türkiye Kupası'nda bu oyuncular oynatarak bu oyunculara deneyim kazandıralım biz. Daha iyi noktaya getirelim.
Evet. Şimdi gelelim 3. ve 4. gole. Şimdi yine aynı pozisyonlardan bahsedeceğiz.
Ya dediğim gibi zaten hep yaptığımız hatalar orada şimdi.
Şimdi bak burada yine bu gol olmadı ama burada yine bir kaçırdılar.
Bomboş görüyorsunuz.
Çaprazdan vurdu.
Bomboş futbolcu gene Trabzon'un futbolcu bomboş.
Bomboş. Şimdi gelelim bak şuraya bak.
Yani
Pasını attı kanada. Kanat yine Emirhan'ın kanadı.
bomboş. Emirhan bomboş. Emirhan yok.
Bak ceza sahasına doğru atıyor. Çok rahat vuruyor ve gol.
Bakın 1, 2, 3 tane futbolcu bomboş. 3 tane futbolcu bomboşsa bizim demek defans hattımız yok.
Defans hattımız yok, evet.
Yok. Yani 3 tane futbolcu bomboş.
Defans.
Evlere şenlik gol diyorsun.
Evet. Bak çok çok rahat.
Şuraya bakıyoruz şimdi. Bakın şimdi bakın.
Çok rahat atıyor köşeye.
Bakın şimdi bak 1, 2, 3 hatta 4 tane futbolcu Trabzon'un futbolcu bomboş.
Şu Rizespor futbolcular ön tarafı kapatmış.
İki bak. Şuraya dikkat ettin mi? 3 tane futbolcu aynı adama koşmaya çalışıyor.
İşte onu diyorum yani 3 tane futbolcumuz orayı kapatmaya çalışıyor ama arka tarafa baktığın zaman arka taraf bomboş. Yani bu da bizim defans stoper hattının ne kadar kötü olduğunu gösteriyor yani burada.
Evet.
Yediğimiz gollere bakın yani bu şu bizim dediğim gibi stoperimiz iyi olsaydı biz dün Trabzon'u çok rahat bir şekilde bu sahada yenerdik.
Evet.
Ben bunu söylüyorum. Yani atılan toplara bakın. Hatta şimdi Trabzon sayfalarına gezdiğiniz zaman yani hepsi de şunu söylüyor gönül rahatlığıyla. Yani eğer ki diyor Rizespor yani az kadrosundan çıksaydı bizi çok rahat bir şekilde yener diyor adamlar.
Doğrudur.
Gerçekten şimdi baktığınız zaman şu goller yenir mi yani?
Defans hattımız iyi olsaydı bu goller yenilmezdi. Acil zaten 2 tane stoper gerekiyor bize. Emir mevzusuna gelelim. Emir mevzusu daha belli değil. Kulübü yüksek bir bonservis ücreti istedi. Ama son dakikada bir gelişmeler de olabilir Emir konusunda.
Ondan dolayı
Emir gelmek istiyor Rizespor'a. Büyük ihtimalle Thomas'ın irtibatı var Emir'le beraber. Ama ne olacağı belli değil.
ama bir an önce de stoper transferlerini bitirmemiz lazım. Çünkü artık şurada bir haftadan aşağı aldı.
Bir hafta kaldı. Bir hafta kaldı.
Artık yani bir an önce stoperleri bitirip Fenerbahçe maçına çok güzel bir 11'den çıkıp bu maçı da kazanmamız şart. Ben o maçı da kazanacağımıza inanıyorum yani.
Evet. Gelelim son golümü, yani son yediğimiz gole. Yine aynı pozisyon.
Bakın kaçan topu görüyorsunuz.
Şuraya görüyor musun?
Emir'i de görüyorsunuz.
Yine Emir.
Yani nasıl bu kadar basit bir adam kaçabiliyor?
Zaten kendisine de kızıyor burada.
Yani kendisi de kızıyor kendine.
Kendisine kızıyor burada.
Yani bu kadar rahat bir pozisyon verirseniz siz golü yersiniz. Yani şimdi burada biz kaleciye hata bulamayız. Kaleci şimdi ne yapsın? Şimdi 4 tane gole baktığın zaman yani sen adamı kaçırmışsın. Kaleciden karşı karşıya kalıyor. Bu gol yemesi de normal yani.
Evet, tekrar bir daha izleyelim. Evet, buradan şu anda pası atıyor rahatlıkla ve Moroz'un oradan çok rahat geçiyor top.
Evet. Görüyorsun abi. Şimdi
İçeri doğru kesiyor.
hamle yapmıyor. Onun da hatası var.
Bak şu an büyük hatası var.
Büyük hatası var orada.
Emirhan işte şurada müdahale etmesi lazımdı.
Her zaman geç kalıyor.
Geç kaldı ve gol oldu.
Yani sıkıntı stoper. Az bir şey de şeye değineyim. Aldığımız 4 tane futbolcuyu biz zamanında eleştirdik burada.
Evet.
Bazı kesimlerden bize tepki de geldi. İşte onlar iyi olacak, işte siz daha oynamadan konuşuyorsunuz gibilerinden. Biz her zaman şunu savunduk. Ya yeter ki iyi olsun da biz yanılmış olalım. Dünkü maça baktığımız zaman da yani 4 futbolcu da oynadı.
Oynadı.
Şimdi bakıyorsun arkadaş, yani bunlar bir alt ligde forma giyemeyen adamlar, futbolcular. Sen bunları Süper Lig'e forma giymesi için bunları transfer yapıyorsun. Az buz da paralar verilmiyor bu futbolculara. Trilyonlar veriliyordu. 3-4 tanesi trilyonları verdik. Yazık günah değil mi bunlara verilen bu paraları?
Şimdi biz burada Engin eleştirdik. Dedik ki Engin geçen sene maç oynamadı. İlk yarıda bir maç oynadı. İkinci yarıda 7 maç oynadı. Tepkiler geldi. İşte öyle demeyin falan gibisinden. Ama dün girdiği anda iki tane net bir hata yaptı ve kalemizde az daha gol giriyorduk.
2 tane.
İki net hata.
Yani demek istediğimiz biz zaten
Ve Kemal pozisyon topla buluşamadı.
topla buluşamadı.
Nadir de aynı şekilde ayağına iyi geldi. Yasin de çok düz futbolcu yani. Onlar ben forma yani ilk 11'de forma şansı bulacağını düşünmüyorum.
Yani ben söylediğim gibi Yani bunlar ancak Türkiye Kupası'nda oynarsa oynar. Türkiye Kupası'nda yine dörtlü kadroda aynı anda olacağını ben yine sanmıyorum. Çünkü öyle bir başarı yok ortada yani. Dün de oynadıkları topu gördük.
Evet.
Yani bu futbolcuları almışlar. Yani şundan dolayı aldılar galiba. Türk futbolcu alma şeyi var. Türk futbolcu bulunduralım diye kadroda alınmış futbolcular ama yani bir maça ikinci yarıda mesela bir futbolcunun yerine alalım da skora katkı yapsın diye bir futbolcu değil bunlar.
Aynen. Doğrudur.
Yani bunu da söyleyelim yani biz sonuçta her zaman mali disiplinden dem vuran bir kulübüz. Maddi disiplinden bir dem vuruyorsak devamlı bu topçulara para vermeyeceğiz yani. Kusura bakmasın kimse. Şöyle topçuyu da Rizespor'a getirmeyeceğiz. Biz çıtayı eğer 5. lig ilk 5 içinde diyorsak bu futbolculara getirmeyeceğiz bu Rizespor'a daha.
Ya şimdi Remi'nin alındığı bir yerde, Kayole'nin aldığı bir yerde yani o topçulara gelmemesi lazım.
Ya sık odam var senin, bir sürü iyi oyuncun var. Şimdi bunları getirdiğin zaman da
Ya yerli mi bulamıyor? Daha iyi yerli bulabilirsin. Ya Süper Lig'de oynayan hiç olmasa bulursun.
şimdi şunu diyorum işte, doğru diyorsun. Aynı şekilde katılıyorum. Sen parayı verdikten sonra iyi Türklerle getirebilirsin. Şimdi baktığın zaman şöyle bir söylem vardı. Rize'ye futbolcu gelmiyor.
O söylem artık yıkıldı yani.
Şimdi artık kendi söylediğinizi kendiniz yıktınız. Yani Rize'ye futbolcu gelir. Ben buna inanıyorum, gelir. Yani bir Rize'nin Trabzon'dan fazla bir eksiği yok ya da başka bir Anadolu kulübünden fazla bir eksiği yok.
Evet, evet.
Sonuçta buraya futbol oynamaya geliyor insanlar. Baktığın zaman sen bu adama parasını verdiğin zaman bu adam buraya her türlü gelir. Ama sen şimdi bir yere bir dükkan açtığın zaman sen işçiye para vermediğin zaman işçi de sana gelmiyor.
Evet.
Aynı olay yani. Sen şimdi para verdiğin zaman işte gördüğümüz gibi Remi Rize'de şu anda.
Evet. Remi Rize'de. Şu Hasan Kartal'ın da küçük bir açıklamasına dikkat edelim. Ondan sonra programımızı kapatacağız yavaş yavaş.
İtibaren inşallah galibiyetle başlayacağız. O şekilde devam ettireceğiz. Biz
Fenerbahçe karşılaşmasında diyor galibiyette başlamak istiyoruz diyor.
İnşallah ben de inanıyorum galibiyetten başlayacağız.
İnşallah.
tamamdan inşallah Fenerbahçe maçına eksiksiz girersek biz o maçı alırız. Bir sıkıntımız olmaz. Biz mutlaka ilk fikstürde bayağı bir sıkıntılı şeylerimiz var. Yani işte Fenerbahçe var, Alanya var, Kasımpaşa var. Yani bunları çok iyi bir şekilde getirmemiz lazım. İyi başlamamız lazım. İyiye doğru gitmemiz lazım. Trabzon.
Aslında sıkıntıyı biliyorlar. Yani stoper mevkisinde sıkıntı olduklarını biliyorlar. Eksiksiz çıkarsak diyor Fenerbahçe yeneceğimizi düşünüyoruz.
Ben de onu söylüyorum yani.
Biz de öyle düşünüyoruz zaten.
Yani şu anda yani bizim kadromuz güzel bir kadromuz var. Şu anda Süper Lig'de bizim yenemeyeceğimiz takım bence yok yani.